Dönemin hükümeti patronların isteği doğrultusunda DİSK'i de yok etmek istiyordu. DİSK'i baskıyla yok edemeyenler DİSK'i hileyle yok etmek için harekete geçti. Hükümet sendikalar kanununda değişiklik yaparak DİSK'i fiilen ortadan kaldırmak istedi.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Tüm tepkilere ve uyarılara rağmen yasa meclise getirilince DİSK işçi sınıfının üretimden gelen gücünü devreye soktu ve direniş kararı aldı. 2 gün boyunca İstanbul ve İzmit'te on binlerce işçinin iş bırakarak katıldığı genel direniş ve yürüyüşler yapıldı. Ne polis copları, ne askeri kariyerler, ne panzerler, ne de barikatlar. Hiçbir şey durduramadı birleşen işçileri. 3 işçi yaşamını yitirdi. DİSK Genel Başkanı Kemal Türkler'in de aralarında olduğu yüzlerce kişi tutuklandı. Binlerce işçi işten atıldı. Ancak DİSK'i ve üye sendikalarını yok etmek isteyen ve tek sendika dayatan yasa büyük işçi direnişinin etkisiyle Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi. 15-16 Haziran 1970'teki onurlu direnişimiz işçi sınıfının birliğinin, dayanışmasının ve mücadelesinin sembolü haline geldi.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
15-16 Haziran yalnızca anılması gereken bir tarih değil, işçi sınıfının elini kolunu bağlama girişimine karşı bir itirazdır. Sendikal hak ve özgürlükleri savunma direnişidir. 15-16 Haziran 1970'te işçi sınıfı masaya vurup artık yeter demişti. Bugün işçi sınıfı için bir kez daha artık yeter deme günüdür. Taleplerimizi omuz omuza yükseltme günüdür. Kod 29 ve ücretsiz izin zulmüne son verilsin. Asgari ücret üzerindeki tüm vergi ve kesintiler sıfırlansın. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınsın.
Asgari çalışmak istemiyoruz. Asgari çalışmak istemiyoruz. Asgari çalışmak istemiyoruz.
İşsizlik sigortası fonu kaynakları patronlara değil, işçilere ve işsizlere harcansın. İşsizliğe karşı kamu istihdamı artırılsın. Çalışma süreleri azaltılsın. Doğa katili projelere, Kanal İstanbul'a, betona değil, pandemide işini ve gelirini kaybedenlere kaynak ayrılsın. Örgütlenme, özgür toplu sözleşme ve grev hakkı önündeki tüm engeller kaldırılsın. Sağlıklı, güvenceli, insanca bir yaşam için, sendikal demokratik haklarımız için bildiğimiz yoldan yürüyelim. Birlik olalım, güçlü olalım, mücadeleyi büyütelim. Yaşasın 15-16 Haziran direnişimiz, yaşasın işçilerin birliği, inadına sendika, inadına DİSK diyoruz.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.